Haftalık koronavirüs tablosu covid19.sağlık.gov.tr sitesinden açıklandı. Buna göre 27 Haziran 3 Temmuz'da 57.113 kişinin testi pozitif çıktı, 25 kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı ise 30.478 oldu. Önceki hafta vaka sayısı 26.635 olarak açıklanmıştı. Türkiye'de ilk Covid-19 vakasının tespit edildiği 11 Mart 2020'den bu yana görülen vaka sayısı 15.180.444'e yükselirken 90.057 kişi hayatını kaybetti. Bugüne kadar uygulanan toplam aşı miktarı ise 147.839.557 doza ulaştı. 18 yaş üstünde en az 2 doz aşı yaptıranların oranı en yüksek 10 il Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa ve Zonguldak oldu. En az 2 doz aşı uygulananların oranı en düşük illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı.